Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, sizlere internet üzerinden almış olduğum modelleri tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar modellerimiz e, çeşitli, değişik, daha doğrusu değişik e, firmalardan ve e, değişik e, ölçekler üzerinde. Ölçeklerimiz içerisinde e, bir seksen yedi ölçeği var, e, bir kırk üç ölçeğimiz var, bir elli ölçeğimiz var, bir altmış dört ölçeğimiz var. Evet, ekranda gördüğünüz gibi e, Siku modellerimiz var. Artı e, Atlas modellerimiz var. Artı e, Mini Champs'in olsun, Majorette'nin olsun, e, Maisto olsun, Schuco olsun. Bunları e, teker teker evet sizlere e, tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar ben e, e, modellerimi genellikle e, orijinal e, kartonlarında tutarak biriktiriyorum. Yani genellikle açmak istemiyorum. Ama sizler için e, tabii bu modeller içerisinde bazı e, modeller açılabiliyor. Onları açarım. Sizlere gösteririm. Diğerleri e, açılmayanlar da artık e, orijinal kartonları üzerinden gösterebildiğim kadar sizlere e, gösterip tanıtmak isteyeceğiz. Evet. İlk modelimizle başlayalım. İlk modelimiz arkadaşlar e, bir Maisto modeli. Evet. Lamborghini Muricella. Bu modelimizi açabiliriz. Mesela şuradan kartondan. Evet. Vidasını da açalım. Alt tarafında iki tane vidası var arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir rengi var. Kauçuk tekerli. Kapılar açılabiliyor. Evet. bir kırk üç ölçekli bir model bu arkadaşlar. Yani bayağı da detaylı yapılmış güzel bir model. Evet. Sıradaki modelimize geçelim. Şu kartonları kaldırayım.
Evet arkadaşlar, ikinci modelimiz Dacia on üç sıfır dört Pickup modelimiz. Arkadaşlar bu modeli maalesef açamıyorum. Bunu çünkü buradan yapışkanlı olduğu için bu modelimize bu şekilde bakalım. Evet, arkadan aynalar falan güzel yapılmış. Arkadaşlar ön taraftan sanki ee, Renault on iki modelini biraz andırıyor. Evet. Bu da arkadaşlar bir Atlas modeli. Firma Atlas'ın çıkarmış olduğu model. Fransız bir firması. Bunu da böyle kenara alalım. Evet, tekrar bir model. Bu da bir Atlas modeli. Bu da Varsavaza iki yüz yirmi üç bir e, Rus arabası. Gerçeğini hiç görmedim ben ama evet. Far sistemler olsun, sinyaller olsun, tampon olsun, plakası olsun, bayağı bir işçilik var modelde. Yani güzel yapılmış, rengi olsun, güzel bir yeşil, detaylı bir model. Yani bütün hemen hemen her şeyini silgeçlerine kadar, aynalar olsun, hepsi düşünülmüş. Evet. Bu da böyle bir modelimiz. Sıradaki modelimize geçelim. Sıradaki modelimiz, bu da bir Atlas modeli. Bu da Dacia on üç on. Evet, arkadan gördüğünüz gibi yani egzoz çıkışına kadar far detayları, bunlar da düşünülmüş, yapılmış. Bu da biraz Renault'u andırıyor. Sinyaller olsun. Bu da Atlas modeli arkadaşlar. Evet, bu modellerimiz bir kırk üç modeller. Sıradakine geçelim. Sıradaki modelimiz burada bir Dacia model. on üç sıfır dokuz pickup modeli. Lacivert.
Evet, sıradaki modelimize geçelim. Arkadaşlar, şu modelimiz, pardon. Bu da bir Atlas modeli. Galiba bunun içerisinde ambulans olması lazım. Açalım bunu da. Evet. Barkas B bin bin dokuz yüz altmış beş yılında. Şu plastiği de üzerinden alalım. Evet. Şu şekil bir model. Bu da bir kırk üç ölçeğinde bir model. Bildiğim kadarıyla bu da Rusya ambulansı olması lazım. Arkadaşlar bakar mısınız şu detaylar? Yani bayağı güzel bir işçilik var modelde. Yani her şey ne kadar düşünülmüş. Gerçekten de çok güzel bir model. Evet, sıradaki modelimize geçelim. Bunu şöyle geri kartonla koyalım. Evet. Bir Atlas modelimiz daha. Evet, gördüğünüz gibi Atlas koleksiyon diyor. Atlas da tabii bir e, Fransız firması. Yani bayağı güzel modeller çıkarıyor firma. Atlas tavsiye ederim. Evet, bu da bir sarı renkte bir ambulans modelimiz. Evet. R A F yirmi iki sıfır üç Latvia. Evet, ya Rus olması lazım ya Çek. Çekoslovakya da olabilir. Ama yüzde doksan Rus olması lazım. Çok güzel bir model. Arkadaşlar bakar mısınız? Evet. Bu da bir kırk üç ölçekli bir modelimiz.
Tabii far sistemleri ya boya falan değil, camdan yapılmış. Birebir orijinaline benzetmişler yani. Evet, bu da güzel bir model. Buna da geçelim. Sıradaki modelimiz neyle başlayalım? Neyle başlayalım? Schuco ile başlayalım arkadaşlar. Evet, firma Schuco. Bu da bir kırk üç ölçekli bir model. Opel Commodore B G S E modeli. Evet, çok güzel bir model. Zaten Schuco e, genellikle modellerini bayağı bir detaylı yapıyor arkadaşlar. Yani benim için Schuco e, modeller içerisinde diyebilirim en iyilerinden birisi. Evet, sıradaki modelimize geçelim. Sıradaki modelimiz. Arkadaşlar bu model de Schuco modeli. Tabii üzerindeki amblem düşmüş. Ama Schuco modeli. Bu da Mercedes McLaren. Gümüş renginde. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Sıradaki modelimize geçelim arkadaşlar. Bu da bir Schuco modeli. Bu da Fulda Concept Car Exelero diyor. Ama tabii bu araba benim bildiğim kadarıyla Maybach olması lazım. Evet. Çok güzel bir model. Evet, sıradaki modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu modelimizde arkadaşlar Mini Champs'in Horch seksen beş üç A olarak geçiyor. Şurada ters tuttum galiba. Şöyle zoomlarsa kamera görürsünüz Mini Champs olduğunu. Evet. Çok güzel bir model. Bayağı bir detaylı yapılmış bir model.
Evet. Sıradaki modelimize geçelim. Sıradaki modelimiz Silvercar Collection. Silvercar Collection. Bu da Atlas olması lazım. Evet. Atlas modeli. Krom şeklinde yapılmış bir model. Bunu çıkaralım kartonundan. Şöyle daha güzel. Evet. Maybach Zeppelin modeli. Evet. Diğer modelimize geçelim. Diğer modelimizde Vitesse. Vitesse firmasından, Fransız bir firma. Arabamız Opel Kadett B. Bir kupe modeli. Evet. Güzel bir model. Şuradan açalım. Bir türlü açamadım. Evet. Şu şekilde. Daha iyi görürsünüz. Arkadaşlar bakar mısınız? Ya, muhteşem modeller ya. Evet. Sıradaki modelimize geçelim. Sıradaki modelimiz, evet, bir altmış dört ölçekli Majorette Nissan G T R. Onu da açalım bir. Evet. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir rengi var.
Tabi kapılar açılıyor bu modelimizin. Şu şekil. Arka detaylara bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir model çıkartmış Majorette. Egzoz çıkışlarına kadar olsun. Tekerler kauçuk. Tabi alt taban plastik maalesef. Metal olsa tabi daha güzel ama evet, önden evet. Çok güzel bir model. Ön taraf o kaput da açılıyor. Ama tabi motorda fazla bir detay uygulanmamış. Zaten fazla bir şey de gözükmüyor. Ama tabi açılır olması güzel. Evet. Diğer modelimize geçelim. Diğer modelimiz B M W V on iki L M R bir motorsport arabası arkadaşlar. Yarış arabası yani. Şu şekil. Arkadan. Evet. Diğer modelimize geçelim. Diğer modelimiz X I O modeli. Evet, X I O modeli de bir Fransız firması. Bunu da bir açalım. Bir traktör. Evet. Bayağı güzel bir traktör. Lanz Bulldog'muş traktörün ismi. Bayağı şirin ve güzel bir model. Evet. Sıradaki modelimize geçelim. Şunu şöyle koyalım şuraya. Sıradaki modelimiz Siko'nun bir seksen yedi ölçekli bir tır, dorsali bir tır. Store reklamı yapıyor. Tabii bu store boya falan satıyorlar bunlar. Açalım bunu tabii.
Evet. Bu şekil. Man çekicisi ve de dorsesi. Dorsenin kapakları açılıyor arkadaşlar. Evet. Tekerler kauçuk. Güzel bir model. Sıradaki modelimize geçelim. Onu şöyle şu şekilde koyalım şuraya. Sıradaki modelimiz de firma Siku'nun bir seksen yedi ölçekli Scania kamyonu. Yani kran olarak geçiyor. Yani bayağı da ağır bir model. Yani hemen hemen yüzde doksanı metal üzeri yapılmış bir model. Evet. Burada modelle neler yapılabilir onları gösteriyor. Evet, kranın ön tarafı uzayabiliyor. İşte böyle. Güzel bir model. Diğer modelimize geçelim. Diğer modelimiz de Siku'dan bir elli ölçekli bir taksi, minibüs. Şöyle açalım. Evet. Mercedes'in küçük minibüs. Evet, kapısı açılıyor. Yan taraf kapısı. Bu kapısı da gitmeli galiba olması lazım. Evet. Gitmeli. Ama fazla açılmıyor galiba. Arkaları da açılıyor. Bayağı her tarafı açılıyor yani. Taban metal arkadaşlar. Kauçuk teker. Gövde zaten metal. Bayağı ağır bir model. Evet. Güzel bir işçilik yapılmış. Evet. Diğer modelimize geçelim.
Diğer modelimiz de firma Siko'nun bir elli ölçekli Class Service Fahrzeug diye geçiyor. Evet. Arkada görmüş olduğunuz gibi bir şöyle yapayım. Bir bidonla bir aparat taşımak. Evet, bu da Mercedes'in. Evet, gördüğünüz gibi arka kapıları açılıyor. Ön kapı zaten görüyorsunuz açılıyor. Evet. Diğer bir modelimiz. O da firma Siko'nun bir elli ölçekli kamyonu. Arkadaşlar bu araba e, süt topluyor yani. Köy köy gezerek sütler topluyor. Tanker içerisine biriktiriyor. Artık sonradan artık süt fabrikasına götürüp boşaltıyor galiba. Burada çünkü öyle yazıyor. Bu da Mercedes'in kamyonu. Evet. Bu da güzel bir model. Evet arkadaşlar, son modelimize geldik. Son modelimiz Majorette'nin çıkarmış olduğu bu modeli geçen sene çıkardılardı. beş tane arabasıyla. Tabi boyası özel bir boya olarak geçiyor. Artık ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama araçlardan arkadaşlar tanıdığım kadarıyla şu Mustang olması lazım. Evet, Ford Mustang. Şu yeşil olan e, Golf G T A. Şu galiba Mazda olabilir. Tam emin değilim ama Mercedes, bu da Jaguar. Evet. Güzel bir model. Şöyle şu arka kısımda daha iyi görebilirsiniz modelleri.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar e, kanalıma abone olursanız, desteklerseniz çok mutlu olurum. Tabii siz desteklediğiniz müddetçe böyle e, videoların e, gelmesi daha çok olacak. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var. İnşallah sizin desteklerinizle kanalımız büyüyecek. Daha daha güzel videolar inşallah sizler için çekeceğim. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.